Şimdi bu verdiğin para falan çıktı mı? Sen hesabını kontrol edebiliyorsun.
Kontrol edeceğim.
Parayı bıraktın diyor ki ünite arızaları, para iade olacak, hiçbir şey olmadı. Cins işte bu Ziraat Bankası böyledir ha.
Yok, yatırılmamış.
Para girmeyecek hesaba. Bakın hesaba geçmemiş para.
Bak 22 TL. Bir bu bize eksikti valla.
Ziraat Bankası'dır, cinstir. Ziraat Bankası ya böyle böyle tuhaftır ha. Koyduğumuz o para ortada yok. Kart var. Para niye iade gelmedi? Hemen hemen şey ara hele 0800 850 arasana. Ara kızım 0850.
Bekle bekle veriyor.
Böyle bir saçmalık olmaz ya. Ne biliyorsun sen kartı çekmişsin, para ne yazdı ne çıktı, ne biçim bankadır Ziraat Bankası ya bu sapkalı banka.
Baba bakın mı?
Havalimanında demek ki belki birisine para acil lazım olsa ne olacak? Geri zekaylar. Ya bak ya koyulan para yok, ne, para iade etmedi, hesap yok ortada. Hesap para da geçmedi. Geri zekaydı bunlar ya, bunlar bu bankaya.
Müşteri temsilcisine bağlan.
İçin 1'i, Bankkart ürün özelliklerini dinlemek için 2'yi, ana menüye dönmek için 9'u, müşteri temsilcisine bağlanmak için 0'ı tuşlayınız. Lütfen TC kimlik numaranızı ya da müşteri numaranızı tuşlayınız. Girişinizi tamam.
Farz et ki para acil lazım, inecek, para çekecek. Ne para iade, ne hesaba geçti.
Kontrol ediyorum. Lütfen bekleyin. İşleminize güvenli bir şekilde devam edebilmeniz için bilgilerinizi
Ahir soru soruyor.
Onayladım.
doğrulamam gerekiyor. Lütfen cep telefonunuza gelen çağrı merkezi giriş isimli Ziraat onay bildirimini onaylayın.
Yeniden baktı. Hesapta para geçmemiş hesaba.
Evet, parayı uyuttu çünkü ATM.
Ziraat Bankası'dır ha, hep oluyor.
Tamam, ofis Diyarbakır ofis şubesi.
He, bir de ofise gidilecek he.
Konum attım. 497 evet. 497.
Böyle bir saçmalık olmaz ya. Peki para acil lazım, bir de boşuna gidecek.
Para yoktu.
Ziraat Bankası ATM'si böyle görüyorsun. Yani havalimanında para sıkışıyor. Para iade edilmiyor. Yani ATM çalışıyor. Şimdi daha para sayılacak. Duruma göre para hesaba aktarılacak. Maalesef. Yani bu Ziraat Bankası bile mağdur ediyor ha. Acil para lazım inişten sonra ne olacak? Yok. Daha para sayılacak ne olacak?